Morfo kelebeğinin o canlı mavisi, çoğu zaman pigmentten gelmez. Aslında bu bir yapısal renk hilesidir. Kanat pullarında, saç telinden daha ince katmanlı yapılar ve nano ölçekte sıralı lameller bulunur. Işık bu mikro yapılar arasında yansır, kırılır ve girişim yapar. Belirli dalga boyları güçlenirken diğerleri sönümlenir, gözümüze doygun bir mavi ulaşır. Eğer pigment olsaydı, açı değiştiğinde bu kadar parıltı ve yön bağımlı renk görmezdik. Benzer etkiyi tavus kuşu tüylerinde, sabun köpüğünde ya da bir C D yüzeyinde de izleyebilirsin. İnce film ve periyodik yapılar gökkuşağı renkleri üretir. Özetle Morfo'nun mavisi, kimya değil geometri meselesidir. Düzenli nano yapılar, ışığın fazını senkronize ederek rengi yaratır. Bu fikir bugün fotonik kaplamalarda, taklit doğa, tasarımlarda ve daha solmayan boyalar geliştirmede kullanılıyor.